Hepinize merhaba, vloguma hoş geldiniz. Size yeni bir vlog başlatıyorum. Şimdi şu tipimden kurtulmak için önce bir banyoya <laughs> giriyorum. Şöyle bir kendimi toparlayayım istiyorum bugün. Çünkü arkadaşımın nikahı var, oraya gideceğim. Şimdi dediğim gibi kapatıyorum, banyoya giriyorum. Sonra tekrar görüşelim. Arkadaşlar ben duştan çıktım sonunda. Şimdi makyajımı yapacağım. <laughs> Başlayayım. Saçlarımı falan kurutmadım. Hava da yağmurlu mu, güneşli mi belli değil bugün. Bir değişik. O yüzden bu elbisemi giydim. Şöyle beyaz elbisemi giydim. Hemen şöyle makyajımı da yapayım. Bu ışıkta yapınca hoşuma gidiyor makyaj. O yüzden burada yapıyorum. Hakan geldi bu arada. O da karnını doyuruyor. Evet, saçlarımı kuruttum. Eyeliner çektim. Şöyle bir kendime geldim. Yalnız şuramı fondöten yapmışım. Şimdi ıslak mendille silmeye çalışacağım. Küpe taksam mı bilemedim. Ee, ama yani yüzük takabilir miyim onu da bilmiyorum. Sıcak bir yandan bastı böyle. Fenalık geliyor içime. Fena olmadım. Yani bu kadar. <laughs> Neyse, en azından beni bir gün bakımlı görebildiniz. Bir de bana <laughs> sor. Hiç uyumadım ya. dokuzda seni duydum.
Evlenme müracaatında bulundunuz. Evlilikle ilgili ibraz etmiş olduğunuz belgelerinizde evlenmenize engel bir halinizin olmadığı anlaşılmıştır. Bir kere de sayın şahitlerimizin ve bizlerin huzurunda sözlü olarak söyleyiniz. Sayın Pembe Hanım, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle ve arzunuzla Bora Bey'le evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Gelin hanıma bir alkış alalım. Siz Bora Bey, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle ve arzunuzla Pembe Hanım'la evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Şahitlerimiz beyanlarını duydunuz. Sizler de şahitlik ediyor musunuz? Yasaların ve belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak ben de sizleri karı koca eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Birer çay içtik Hakan'la. Sonra fotoğraf çektirdik. Burada böyle fotoğraf çekme makineleri var. Onlar da size de onu da gösteririm. Sonrasında arkadaşımızın dükkanı var. Ona uğradık. Orada biraz oturduk. Şimdi eve geçiyoruz. Akşama da o dükkanına uğradığımız arkadaşlarımız bize gelecek. Tavuk göğsü alalım, tavuk yapalım dedik. Öyle şey yapacağız.
Bugün de böyle bitiriyoruz. İkindiyi geçti saat. Saat altıya yirmi var şu an. Nikah üçteydi. Üç buçuk gibi başladı. Ee, sonra on on beş dakika sürdü. Ondan sonra tebrik ettik ve çıktık oradan. Dediğim gibi sonrasında çay içip oradan arkadaşa falan filan derken. Şimdi Hakan A yüz bire girdi. Şu arkada A yüz bir var. Oraya girdi. Ekmek ve tavuk alacak. Daha önceki markette tavuk yokmuş. Öyle. Neyse evde görüşürüz. Arkadaşlar misafirlerimiz gitti ve burası böyle <laughs> baştan aşağı dağınık. Makinenin bir kısmını boşalttım. Bir kısmı kaldı. Şimdi Hakan ders çalışıyor. Benim de başım ağrıyor. Biraz dinleneceğim. Sonra kalkar burayı yaparım büyük ihtimal. Burayı da bitirmiş olurum. Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba. Ee, maşallahım var. Bugün on ikiye kadar uyumuşum. Gece de e, burayı toplayacağım demiştim ama yatağa gittiğimde hemen uyumuşum. Sonrasında sabah altıda bir uyandım. Baktım çok erken, biraz daha uyuyayım derken saat on iki olmuş. Hava da bulutlu, büyük ihtimal onun etkisi var. Şimdi ben ilk önce mutfağı toplayacağım. Sonra da kahvaltımı hazırlayacağım. O zaman hep beraber mutfağı toplamaya başlayalım. Bu arada <laughs> şu arkayı gene açmışım. Orası da dağınık görünüyor. Bir orayı kapatayım.
Evet, mutfak temizleme işim bitti sonunda. Sonunda diyorum. Yarım saat sürmüş, çekim yapmıştım çünkü oradan biliyorum. Şimdi e, çay suyunu koyacağım. Büyük ihtimal bu da doludur. Doğru bilmişim. <laughs> O da dolu. Lavaboyu yeni temizlemiştim. Neyse artık. Şimdi e, çayımı demleyeyim. Kahvaltımı hazırlayayım. Hayli acıktım çünkü. Şimdi çay suyunu da koydum. Hakan'ı aramam lazım. Eğer e, gelecekse kahvaltıyı ona göre hazırlayayım. Bir daha iki iş olmasın. Ne zaman geleceğini bilmiyorum çünkü. Tamamdır. Mutfak mis. Okey. <laughs> Sonunda temizledim. Bu arada şu güveci de e, üç dört gündür orada duruyor. İçine yan tabanlarına yağ sürmeyi akıl edemediğim için kenarlarına et yapışmış. Onlar da çıkmıyordu. Bugün terledim ama çıktı mı bilmiyorum. Mahvetti beni. En çok bu uğraştırdı. Neyse ben şimdi kahvaltı hazırlamaya geçiyorum ama öncesinde bir Hakan'ı aramalıyım. Çayı demledim. Kahvaltılıklarımı da çıkarttım. Hakan cevap vermedi. Onun mesaj yazmasını bekliyorum. <laughs> Umarım yazar. Eğer diyorum ya bir daha yani yakın zamanda gelecekse iki kere iş olmasın.
Bu arada dün markette şöyle şey e, plastikten böyle ayakkabı gördüm, sandalet. on altı doksanda denedim, çok rahat geldi. Hakan dedim alalım bari, böyle iyi olur. Bunlardan aldım bir de. Ben beğendim. Böyle şık duruyor ama plastikten. <laughs> Anca böyle işte deniz kenarında, havuz kenarında falan giyilmelik bir ayakkabı. Öyle bir şeyde ihtiyacım vardı. Ben de aldım. Arkadaşlar şimdi Hakan mesaj attı. Bir saate gelirim diye. O arada çay falan da demlenmiş olur. Kahvaltımı da yaparım artık. Sonra da gene derslerin başına. Hatta Hakan'ı beklerken biraz sonra videoyu kapatınca büyük ihtimal ders başına gideceğim. Bu arada salonun yeni halini ben çok beğendim. Çok ferah görünüyor. Tek sıkıntısı buranın kapısının olmayışı ve bütün karasineklerin gelip burada ölüşü. Her gün mutlaka burayı da süpürmek zorunda kalıyorum karasineklerden dolayı. Neyse, onu da hallederiz <laughs> artık, ne yapalım. Şimdi ben size salonun son halini de göstereyim şöyle. Neden hoşuma gitti, ne kadar büyüdüğünü bu taraftan çekeyim. Ee, yaptığımdan beri buraya gelip oturup e, bir bakmak nasip olmamıştı. Şimdi dedim bir geleyim de bakayım burası nasıl görünüyor diye. Yani uzun zamandır girmiyorum ben de. En son size video çektiğimde işte girmiştim. Bakar mısınız salonda ne kadar yer açıldı. Bir de halının birini kaldırdım. İki tane halı vardı masanın altında. O da bayağı kalabalık gösteriyormuş burayı. Böyle daha çok hoşuma gitti benim. Şurada zaten biliyorsunuz ki fotoğraf köşem var. Şurada konsolun işte e, görüntüsü bozulsun istemedim. Onu biraz kaydırdım falan. Böyle burası daha güzel oldu. Yalnız daha şu televizyon ünitesinin olduğu yere bir çare bulamadım. Çok kötü görünüyor. Söktüğüm zaman daha da kötü görünüyor. Onu da denedim çünkü sökmüştüm. Orayı da bir çare bulacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Yorucu iki günün ardından. Hele şu mutfağı toplarken o kadar çok yoruldum ki anlatamam. Sınava da az kaldı. Pazar günü artık sınav var. <laughs> Sonunda yavruma da kavuşacağım. Acayip özledim. Öyle böyle değil. Artık böyle her gün Niloş'u arıyorum. Küçük bir kız çocuğu gördüğüm zaman da çok kötü oluyorum böyle. Ay, ay, öyle değil yani, anlatamam özlemimi. Neyse. Şimdi ben kapatıyorum. İnşallah bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.